Ben bu aksiyon filmlerine bayılıyorum ya. Çok güzel bu aksiyon filmleri. Oo, şuna baksana.
Evet, sen bayılıyorsun ama ben bayılmıyorum, anlaşıldı mı? Şimdi o kumandayı hemen bana veriyorsun.
Aa! Ne?
Hıh.
Elimden mi aldım kumandayı? Bir dakika bir dakika ya. E, bu benim aksiyon filmim. Benim bugün bunu izlemem lazım. Televizyonda ilk defa çıkıyor çünkü.
Şu televizyonun önünden hemen çekil yoksa senin kıvırcık saçlarını yolarım. Duydun mu beni?
Kıvırcık saçlarımı mı yolacaksın? Çabuk ver şunu bana, kumandayı ver.
Ya, vermeyeceğim. Ya çekil dedim. Ha, bu da ne? Kim geldi?
Ee, bilmiyorum, kapı çalıyor. Gel açalım bakalım kim gelmiş. Kim geldi? Aa, Tombiş.
Göğe amca kapıyı açın Göğe amca. He, açtınız mı?
Tombiş açtık işte, görmüyor musun?
Göğe amca şu ay kapı açtı oyun oynuyordum. Garip bir şey buldum. Makineye benzer bir şey. Makinenin üstünde böyle saat maat var. Valla çok garip bir şey duruyor.
Nasıl yani ya? Makine üstü saat var. Makine mi bulmuş? Ya Tombiş bizi kandırıyor bence.
Kesin var ya. Aynen, aynen kesin kandırıyor.
<laughs> Aa!
Iıı, ne yapıyorsun?
Ya gelin bak. Anca para verdim artık gemi için. Gelin gelin bak. Ben size şimdi makineyi göstereceğim. Çok garip bir makine.
Ya gitti bizi bir de ikna etmek için Gökçe bana dört lira verdi. dört lirayla ekmek alınmıyor bu devirde.
Uf, evet ya, neyse iki tane sakız alırız dönerken.
<laughs> Hadi bakalım Tombiş neredeymiş?
Oo, şunu bir yapayım tamam. Devam edebiliriz.
Ya Tombiş yolda gidiyoruz, burada bile kaka yapıyorsun ya. Hani nerede bakalım makine?
Ah, bak tam da şurada Göğe amca görüyor musun? Tam burada makine.
Aa, harbiden Tombiş doğru söylüyormuş Gökçe, burada bir makine var.
Hımm. Ben de bizi trollüyor sandım. Vay canına, bu da ne böyle?
Oha, Tombiş bunu sen mi yaptın?
Yo Allah bilemezsin ben yapmadım. Burada ben e, oyun oynuyordum. Şuna bir anda bunu gördüm yani. Şuna baksana üstünde saat falan var. Garip bir şeyler var.
Evet ya, üstünde saat var. Sanki böyle bir zamanı gösteriyor ama bu saat durmuş saat Gökçe. Şuna baksana, geçmiş zamanda durmuş.
Evet, geçmiş zamanda durmuş. Iıı, gerçekten de garip bir şeye benziyor acaba. İçine mi girsek?
Aa evet, bence de test edelim, ne diyorsunuz?
<chuckles> Bence çok eğlenceli olur. Zaten ne kaybederiz ki?
O zaman Göğe amca test ediyor.
Ne? Ben mi test ediyorum?
Hı?
Aa, hayır, Gökçe test etsin.
Peki. Iıı, hayır, Tombiş test etsin.
Hayır Göğe amca test etsin.
Hop aman be, ben sizin kavganızla uğraşamam. İyi tamam hadi ben test ediyorum. En fazla ne olabilir ki? Kesin bu makine bozuk makine, böyle görsel olarak koymuşlar buraya. O zaman ben giriyorum içeri Gökçe, hazırsanız.
Iıı, ben hazırım. Hadi git git gir bakalım.
Tamam şöyle girdim. E bir şey olmuyor şu an. Ha? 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 Ha?
Hı?
Ha? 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 Nereye geldim ben ya? Ha? Gökçe senin bu halin ne böyle? Sana ne olmuş?
A asıl senin bu hâlin ne Gürol? Burası da neresi?
Bir dakika. Ha? Gökçe benim bu halim ne böyle, mağara adamına benziyorum.
O ne Göğe amca donumla kaldım şuna bak.
Ha, Gökçe biz nereye geldik? O makine bizi bir yere getirdi. Makine. Bir dakika. Gökçe makine yok. Makine yok şu anda.
E, nasıl geri döneceğiz? Burası da neresi Gürol?
Bilmiyorum bilmiyorum Gökçe. Garip bir sahil gibi bir yere ışınlandık ve kıyafetlerimiz mağara adamı kıyafetlerine benziyor şu anda. Abi biz neredeyiz ya, anlamadım ki ben şimdi.
Ben buldum. Kesin sen bizi trollüyorsun değil mi? Doğru söyle Tombiş.
Ya ben ne trollü bizim gücüm yok. Trolleyeme sizi. Makine yok, görmüyor musunuz işte ya?
Evet ya, harbiden makine yok Gökçe. Bizim makine bulup tekrardan evimize dönmemiz lazım. Burası neresi bilmiyorum şu anda.
Ben de bilmiyorum. Acaba biraz araştırmaya mı çıksak?
Bilmiyorum. Belki şu ormanlara doğru gidersek bir insanları belki rastlayabiliriz.
Yam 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 yam. Bekle balık tuttum seni. İşte burada. Göğe amca kaynacık dışı bir tane balık tuttum. Bunu akşam yiyebiliriz kızartım.
Aa, aferin lan sana. <laughs> Şuna bak Gökçe. Tombiş ağzıyla balık tutmuş. <laughs>
Iıı, evet güzel. Aman ne iyi. Hadi bakalım artık gitmek istiyorum. Bu kıyafetler çok çirkin. Hiç tarzıma uygun değil.
Evet doğru söylüyorsun ya. Tarzı marzı şimdi boş ver Gökçe. Biz nasıl gideceğiz buradan eve?
I ıh.
Hadi gelin bakalım. Şuraya doğru bir araştırmaya çıkalım. Aa, aa şuraya bakın, şurada bir sandık var. Şuraya baksanıza.
Sandık mı? Iıı, görüyorum. İçinde ne var bir bakar mısın?
Bir dakika bakalım. Ay, kuru kafalar falan var. Aa, bir tane maske buldum. Bir tane mızrak gibi bir şey buldum. Bu ne ya? Şöyle takayım.
A, ah!
<laughs> Şuna bakın.
Gürol, bu çok korkunç. Aynı zamanda da çok komik. <chuckles>
Ulan valla Göğe amca çok komiksin ya. <laughs> O seni böyle görsem var ya uyandığında çok çok güleyim yani.
Ya ha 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 ha. Gerçekten de çok komikmiş Tombiş ya. Neyse çıkardım maske, artık güleceğim bir şey kalmadı.
Ya Allah aşkına ya yine tersi bak çok komikti.
Ya ben seni palyaço muyum, ben seni güldüreceğim ya. E bir de böyle bir şey çıktı içinden. Bu ne ya? Ay, mızrak çıktı, şuna bak.
Iıı, çekil uzak tut o mızrağı benden. Ya mızrak mı kaldı? Acaba yıl kaç burada? Neler oluyor? Ben anlamıyorum.
Evet harbiden yani. Bu, bu, bu mızrak bir kabile mızrağı gibi ve bu maske de bir kabile maskesi gibi.
Ugala, bugala, ugala, bugala, ugala.
Ha, bu ses de ne ya?
Vaa, Gökçe şuna bak.
Ha, ne? Ha, bu ne be? Ha, tövbe bismillahirrahmanirrahim, bu ne?
Buga buga buga, buga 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 buga.
Hey, Göğe amca manyak bu. Koru beni beni koru Göğe amca.
Ha, merhaba kardeş, sen nesin ya?
Buga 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 buga, aga buga buga buga, buga biga buga, buga.
Hı?
Ha, galiba galiba sinirlendi Gökçe, anlamıyorum ben bunu dinleyin, yamyam bu ya.
Buga diyor. Iıı, yam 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 evet. Iıı, şuna bak balığı da aldı. Iıı, merhaba kardeşim. Nasılsın, iyi misin acaba?
Baga biga buga buga, buga buga.
Ah, Gökçe bizi bir yere götürüyor, bu nereye götürüyor?
Buga biga buga, buga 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 buga, baba bibo buba, buba biba bubu bubu.
Bilmiyorum.
Ha, Gökçe nereye götürüyor bizi bu ya?
Iıı, bilmiyorum Gürol ama çok korkuyorum.
Vallahi ben de korkuyorum.
Göğe amca bu bizi yemesin bak yamyama benziyor bu.
Vallahi harbiden yamyama benziyor. Nereye götürüyorsa bizi bu.
Biga buga, baga bigi bigi buga.
Aa, bizi Gökçe baksana kabilesine getirdi.
Hıı. Ya, yazık. Bizi demek ağırlamak için getirmiş. Hadi gel gidelim.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım gidelim.
Baga biga buga buga baga biga buga.
Baga biga buga mı? Gökçe?
Hı, baga buga buga. Ha, neler oluyor? O o o da ne?
Gö- Gökçe şuna baksana. Burada üç tane kazan var. Altlarında ateşler var ve orada kabile reisi var. Bunlar yoksa bizim için mi ya? Bunlar bizi mi yiyecek?
Gürol ben anladım. Burası, burası çok eski bir zaman.
Evet evet. Aa, ne Diyorsun?
Baga biga buga buga. Oyun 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 buga buga oyun oyun buga buga.
Oyun mu, ne oyunu ya? Aa, burada oyun yerleri var. Aa, bize oyun oynatacak Gökçe, anladım ben.
Vay canına.
Biz bu oyunları oynayacağız. Eğer kaybedersek ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Bizi yiyecekler.
Ne yiyecekler mi? O olamaz. Eee, şey biz oyun moyun istemiyoruz. Oyun yok, oyun yok.
Baga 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 biga buga.
Ah.
Bigi bigi buga buga.
Tamam.
Gökçe Allah aşkına ya, geçeriz şu oyunları da yani. Kal kalan olmaz yani herhalde. Basit oyunlar. Dikenden atlamacı sadece.
Eee, iyi, tamam, tamam. Hadi yapalım o zaman.
Tamam ee, ben başlıyorum o zaman kardeş.
Biga buga buga.
Herhalde bir iki üç diye saydı. Ben yapıyorum, başlıyorum Gökçe. <laughs> Ay, ama diken batıyor. Ah, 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 tamam buradan geçtim, buradan geçtim. Ah, ah, o, o.
Gürol iyi misin?
Her yerime diken battı.
Baga ga ha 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 ha.
Aa, geçemedim galiba.
Ver dansı galiba ya da bilemedim, anlamıyorum ki.
Neyse Gökçe tombiş yapsın şimdi.
Biga buga bo.
Hi, başladım. Vay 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 yanıyorum. Ya, ayağım ayağım acıyor. Ayağım acıyor Göğe amca. Vay vay vay.
<laughs> Tombiş öldü ya.
Hoa buga buga buga. Karı karı bu buga buga biga buga.
A!
Biga buga bo.
Sensin be karı. Allah Allah ya. A, olamaz canım çok yanıyor. Aaa, burayı da geçmem lazım. A, Gürol bu çok zor. Ayaklarım acıyor. Iıı, bunu da ah.
Ha, Gökçe ha, ha, nasıl yani, biz hepimiz şimdi kaldık mı yamyam kardeş?
Baga biga buga. Ho ha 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 ha.
Galiba yandık Gökçe biz bu oyunda. Lütfen bize bir şans daha ver yamyam kardeş, lütfen bak bir şans daha ver.
Buga biga buga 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 buga.
Aa, bak bir şans daha verdi Gökçe. Eğer bu oyunu geçersek e, bizi yemeyeceklermiş yani, anladığım kadarıyla öyle diyor.
Yaşasın. U umarım öyledir. Hadi o zaman bunu net geçmemiz lazım Gürol, net.
Aynen öyle. Biz acaba milattan önce kaçtayız Gökçe ya? Şuraya baksana, yamyamlar falan var.
Eee, yıl kaç acaba kardeşim söyleyebilir misin?
Oh, buga biga buga buga. beş yüz seksen dokuz buga buga.
Aa, beş yüz seksen dokuz dedi, onu anladım tek.
Evet, ben de anladım. beş yüz seksen dokuz yılında mıyız? iki bin yirmi dörtte.
Vaa buga buga buga.
A!
Gökçe sinirlendi. Hadi gel yapalım şunu.
Tamam.
Tamam, herkes arkama geçsin sıra sıra, şimdi bu lavlara değmeden kaç koşacağız, tamam mı?
Tamamdır, ben hazırım.
Tamam. E, e, bir, iki, üç. Gökçe koş. Ah, oh, oh, ah, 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 ayağım, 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 ayağım.
Olamaz, olamaz.
Ah. Hayır.
Ah.
Lanet olsun, bütün lavlara değdik.
A, evet değdik.
Oh, ha, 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 ha. Buga buga.
Ah, Gökçe götürüyor vallahi, bizi yemeğe götürüyor.
Buga buga buga.
Ha, tamam tamam geliyoruz.
Tamam, geliyoruz.
Hayır.
Ya Gökçe gerçekten de böyle öleceğimi hiç tahmin etmezdim ben.
Ben de çiğ çiğ yiyecekler bizi çiğ çiğ ya da pişirip.
<laughs>
Buga buga duba duba buga duba buga duba duba duba.
En azından baksana Gökçe, adamlar saygılı yani. Bizi yemeden önce birkaç tane bize eğlence yapıyorlar. <laughs>
Ne saçmalıyorsun sen? Eğlence falan etmiyorlar. Pişirme duası olmalı.
Oo, Göğe amca gerçekten şu çok güzel sıcacık. Eriyip gideceğim şimdi.
Eriyip gitmeyeceksin ama birazdan yamyamların midesinde eriyip gideceksin Tombiş.
Aa, bir şey yiyecekler.
Aa, akılsıza bak, daha yeni geldi kafasına.
Gürol, bu çok ısındı. Ben yanmaya başladım.
<laughs> Ben de yanmaya başladım. Bunlar çin, şu anda canlı canlı bizi pişiriyor. Gökçe bizim bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım.
Ama ne yapabiliriz Gürol? Başka çaremiz yok ki.
Aa, aa, bir dakika.
Hı?
Gökçe, daha demin ben bir tane sandıktan maske bulmuştum. Bu maske takarsam belki benden biri zannederler kendini. Kendinden biri zannederler beni.
A, olabilir. Hadi hemen tak. Mızrağın da vardı hep.
Tamam. Tamam. Hemen takıyorum şunu şöyle. Ha, tamam taktım bakalım.
Buga buga o mo buga
Bıga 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 bıga.
buga buga
Aa, Gökçe.
A!
Valla bunlar beni kendilerinden biri zannetti.
Evet, kendilerinden biri zannetti. A, yanıyorum, yanıyorum.
buga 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 buga
Ha, ateşi söndür, ateşi söndür, ateşi söndür. Şöyle diyeyim de belki anlar ya.
buga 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 buga
Olabilir.
Aa, ateşi söndürdü Gökçe, inebiliriz. Aa, aa, şu an bunlar beni kendilerinden biri zannediyor.
Yaşasın.
<laughs>
Olabilir ama sana farklı bir saygı duyuyorlar Gürol. Baksana şuna.
Evet, farklı saygı duyuyor.
buga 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 buga
Ana, elimde önümde falan eğiliyor lan bunlar.
Evet, baksana kaç kere eğilip kalkıyor. İnanamıyorum. Bunlar seni daha büyük birisi zannediyorlar.
Baga bigi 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 buga buga buga
A!
Aa, kabile reisini öldürdü lan bu, ne yapıyor?
Ben de anlamadım. Ne yapıyor bu?
buga bigi buga
Aa, Gökçe kral evini gösteriyor. Lan bunlar beni kabilenin reisi zannediyor. <laughs>
A, olabilir Gürol. Kral oldun resmen.
bigi bigi buga buga bigi bigi baga buga
Bu ne? Göğe amca kral olduk la iki dakikada.
Vallahi harbiden yani. Ana, kral evin içine bak ya. Şuna baksana Gökçe, ne kadar da güzel gözüküyor.
Evet, gerçekten de çok iyi gözüküyor.
Aa, bizi buraya çıkarttı.
<chuckles>
Aa, kral tahtı var.
bigi bigi buga baga bigi
Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi sen git baka bigi bigi buga. Bay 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 bay.
baga bigi bigi buga buga.
<laughs> Kurtulduk mu ölmekten?
Hı hı.
Son anda kurtulduk ya.
Gerçekten kurtulduk. Maske Allah'tan aklına geldi Gürol.
Vallahi maske aklıma gelmeseydi Gökçe harbiden yani ben böyle ölüp giderdik yani. Aa, Burada bir sandık var Gökçe. Bu ne ya? Bakalım içinden bir harita çıktı. Ah! Gökçe şu sağda köşede bir tane kırmızılık var haritada. Oraya mı gitsek acaba, yoksa kurtuluşumuz mu bizim o?
Hı? Belki de olabilir. Baksana, hadi gidelim o zaman.
Tamam hadi gidelim ama bunlara gözükmeyelim. Yoksa bunlar da bizim peşimize takılır. Şöyle gidelim bakalım bunlar nerede?
Bigi bigi buga, baga bigi bigi, bigi bigi buga.
Baga! Baga!
Ne diyor bunlar anlamıyorum. <laughs> Hadi gel.
Ben de anlamıyorum.
Hadi gel gel bakalım. Şimdi şuradaki kırmızılığa doğru gideceğiz Gökçe. Tam harita bizi buradan götürüyor.
O ne Göğe amca, umarım yani artık buradan kaçmış oluruz yani bıktım ben. Ben eski çağda yaşamak istemiyorum.
Sanki Tombiş ben çok yaşamak istiyorum da bana dert yakınıyorsun ya. Şuraya şöyle kıralım bakalım.
Asıl en çok da ben istemiyorum. Bu kıyafetler çok kötü.
Ya Gökçe kıyafetine başlayacağım şimdi, hadi yürüsene. Tamam buradan böyle gideceğiz.
E, of yürüyorum işte.
Sonra buradan şöyle şöyle gideceğiz. Sonra da şuradan şöyle.
Buraya ne zaman varacağız Göğe amca?
Ne bileyim Tombiş ne bileyim. Aha tam haritada gözükmeye başladık. Şuradan ileri gidersek çok az kalmış olacak. Şöyle ah. Ah bakın kırmızı yer mağara. Bir tane mağara var orada, görüyor musunuz mağarayı?
Evet, görebiliyorum. Gürol oraya gidelim hemen.
Hadi gelin gelin çabuk çabuk çabuk. Harbiden burada bir mağara var. Vay canına, demek ki harita bizi bu mağaraya getirdi.
Evet olabilir. Baksana çok değişik bir yere benziyor. İçeri mi girsek?
Aa Gökçe çabuk buraya gelin Tombiş.
Uy bir dakika Göğe amca, osurdum.
Ya Tombiş çabuk buraya gel, buraya gel. Şuraya baksanıza. Burada bir makine var. Makine dönüşme makinesine benziyor.
Gürol acaba, acaba bu evimize gitmemize yardımcı olabilir mi?
Evet zaman makinesi olabilir bu. Bir dakika. Şöyle içine girebiliyor muyuz? Aa vallahi girdim Gökçe. Hadi siz de gelin hemen çabuk çabuk çabuk.
Tamam hemen geliyorum.
Ee, biz bu cam fanusun içine girdik mi? Garip makine benzeyen bir şey. Bir şey olmadı. Ha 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 Gökçe bir şeyler oluyor.
Evet. Ha?
Sallanıyor mu?
Bana da.
Ha? Nereye geldik bu sefer de? Burası neresi? Aa Gökçe sen robot olmuşsun.
Gürol sen de robot olmuşsun. Hatta Tombiş.
Oha! Tombiş'e bak.
Oley artık benim boyum senin boyunuzda. <laughs> Demek ki gelecekte böyle olacağım ben.
Gökçe bir dakika, şu köylerin tipine bak. Köylerin yüzü mosmor uzaylı gibi. Herhalde biz şu an biz şu an Gökçe üç bin beş yüz ellideyiz yani, ne bileyim çok gelecekteyiz.
Evet çok fena geleceğe gelmişiz. Bu nasıl olur? Merhaba köylü. Acaba konuşuyorlar mı Gürol?
Hey merhaba merhaba. Aa bizimle konuşmuyorlar. Türkçe konuşmuyor bunlar, anlamadım. Ama biz neden şöyle bir cam fanusun içindeyiz ya? Evlere falan baksana Gökçe, köylerin evine.
Ben de anlamadım.
Hepsi hepsi gelecekteki evler gibi, robot ev gibi. Her şey demirden ve çok teknolojik.
Evet, gerçekten çok teknolojik ama neden bir fanusun içindeyiz?
Evet, ben de anlamadım ki.
Hey, orada ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Ha? Kim konuştu ya? Ha?
A ah.
Hey, oradan biri geliyor.
Hey bir dakika, siz de kimsiniz? Buranın içine nasıl girdiniz siz? Çabuk bana hesap verin.
Ha, bir dakika bir dakika robot. Ee, şey diyeceğim ben sana. Ee, biz bir anda zaman makinesiyle buraya ışınlandık. Biz normalde şu an iki bin yirmi dörtte yaşıyoruz. Şu an biz hangi yıldayız?
Şu anda biz üç bin beş yüzdeyiz.
üç bin beş yüz mü? Oha! Kaç yıl sonrası?
Vay canına, inanamıyorum. Bu çok ilerisi gerçekten. Neredeyse bizden bin yıl sonrası.
Aynen öyle.
Peki siz nasıl yani iki bin yirmi dörtten mi buraya geldiniz?
Evet evet robot. Biz buraya iki bin yirmi dörtten geldik. Ama yani iki bin yirmi dörtten gelmedik yani. E, biz iki bin yirmi dörtteyken bir tane zaman makinesi bulduk. Ondan sonra zaman makinesi içine girdik merak edip. Ondan sonra bizi böyle milattan önce beş yüzüncü yıllara götürdü. Orada da bir tane mağarada dönüşme makinesi bulduktan sonra işte kendimizi burada bulduk. Artık biz eve gitmiyoruz, istiyoruz. Lütfen bize yardım et.
Hmm, gerçekten de çok garip. Allah Allah. Zaman makinesi demek ki buraya geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi biz şu anda bir cam fanusun içindeyiz.
Ha evet, onu soracaktım ben sana. Biz neden şu anda bir cam fanusun içindeyiz?
Çünkü şu anda nefes alamazsın. Eğer bu cam fanusun içinden çıksan hayatta nefes alman imkansız. Artık atmosfer derindi. Artık insanlar oksijen alamıyor.
Oha, oksijen bitmiş dünyada, görüyor musun?
Vay canına, köylüler o yüzden mi morarmış durumda?
Evet, artık köylüler oksijen alamadığı için yapay oksijenden dolayı mor insana dönüştüler. <laughs> Ben de yani şu an iki bin yüzden falan geliyorum. Beynimi bir robota taktım. Artık sonsuz bir şekilde ölümsüzüm. Yani ölümsüzlüğü buldu insanlar.
Vay canına.
Vay canına be. Ölümsüzlüğü bulduğu için de Gökçe görmüş olduğun gibi savaşlar falan çıktı ve e, kendini bir cam fanusun içine kapattılar. Vay be, dünya yok olmuş. Şu güzelim yeşillik artık yok. Kimse oraya erişemiyor ve teknoloji içinde yaşıyorlar. Ay Gökçe ya, ben geleceği hiç de beğenmedim biliyor musun?
Ben de hiç beğenmedim. O yüzden şimdi herkesin çok düzenli dur davranması lazım Gürol, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Hmm, aslında ben sizi nasıl eski zamana geri götüreceğimi biliyorum.
Nasıl yani? Gerçekten bizi kendi yılımıza götürebilir misin?
Evet, tabii ki götürebilirim. Gelin bakalım, beni takip edin. Bir tane zaman makinesi var. O zaman makinesiyle sizi tekrardan eski zamana götürebilirim.
Aa, yaşasın be. Ay Gökçe, artık ben kendi zamanıma gitmek istiyorum ya.
İşte bu.
Ne eski ne gelecek abi, hiçbir şey istemiyorum. Gelecek de berbatmış ya.
Ben de.
Bir fanus içinde yaşamayı da istemem. Bu ne böyle ya? Şey, Japon balığı gibi.
Aynen.
Sanki bir balığım da ben de bir fanusun içinde yaşıyorum.
Ayrıca morarmak da istemem.
Hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Görmüş olduğunuz gibi dönüşme makinesi burada.
Abi bizim bu demin girdiğimiz makineye benzemiyor mu?
Evet, hemen hemen aynısı. Aynı zaman makinesi.
Aynen öyle.
Hadi bakalım o zaman. E, hepiniz içeri girin. Ve şimdi size iki bin yirmi dört yılına ışınlayayım. Doğru değil mi? iki bin yirmi dört.
Evet evet bak hiçbir yıl ışınlama bizi. Sadece iki bin yirmi dörtte ışınlayacaksın.
Tamamdır bakalım. Hadi girin içeri.
Ay Gökçe artık eski zamana kendi zamanımıza gidiyoruz ya.
O zaman kendinize iyi bakın.
Yaşasın.
Bu arada sizi götürmeden önce insanlara iki bin yirmi dörtte söylemeyi unutmayın. Herkes dünyanın değerini bilsin. Kimse ama kimse yani dünyaya, hayvanlara, insanlara birbirine zarar vermesinler.
Tamamdır robot kardeş, merak etme biz bunları söyleyeceğiz teker teker, öyle değil mi?
Evet, söyleyeceğiz. Suları da düzgün kullanacağız.
Hadi bakalım o zaman dönüşmeye başlasın.
Ha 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 gene gene bir şeyler oluyor Gökçe.
Ha?
Aa! Ha, sonra dünyaya geldik. Ha siz de geldiniz. Oh be.
Aç hemen şunu.
Oh, neler oldu öyle Gökçe? Garip garip. Geleceğe gittik. Sonra bir yandan mağara adamlarıyla tanıştık. Yamyamlar az kalsın bizi yiyecekti. Değişik şeyler oldu vallahi.
Gürol çok korktum. Eee, en iyisi bu makineyi yok edelim.
Bence de yürü yürü Gökçe. Eve gidip kazmalar alalım. Sonra bu makineyi yok edelim. Abi bu zaman makinesiymiş ya. Hadi yürüyün çabuk çabuk eve koşun. Ha!